Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Badang oynayacağız. Sıralı maçtayım arkadaşlar. Bakalım Xbox, Guardian, Hilda, Gord, Moskov falan filan işte arkadaşlar. Franco ve Çeç mi oynayacak? 2 mid. Yapmayın be abi. Gord ne yapıyor Gord? Mavi çalmak için aldı da vallahi helal olsun, çaldı. Vallahi helal olsun. Ne diyeyim ki? Aha, bunlarda tank yok ki lan. Şöyle hemen minyon falan ittireceğim hayvan. Gusion geldi. Güzel. Yalnız bu Gusion sıkıntı yaşattıracak galiba bana. Ulan var ya. Duvar atıp durduracaktım da. Kuleye öldürtecektim. Olmadı. Bu maç GG oldu arkadaşlar, belli. Geçmiş olsun. Haydi minyon, haydi minyon. AFK var diyor. Gusion öldü. Hadi lan öl lan.
Sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı. Takım çöp. Abi vallahi takım çöp. Ama bu maç uzayacak gibime geliyor. Evet, karşım bana geliyor bu arada. Yok, hayır, gelmiyormuş. Ben hemen şuradaki kule bir ittirme istiyorum. Daha sonra karşına döneceğim ben. Helal olsun lan. Vallahi helal olsun adama. O gelip beni de indirecek şimdi. Tabi. Tabi ben izin verirsem eğer. Ah ah ah. Şunun canına bak. Birazcık beyin lazım ama Gord geliyor bu arada. Ah be. Ulan var ya Gord. Harika oyun. Ya ben çalıya girdim. Üstüne ışınlanırken dedim bir bardak su için de. Dilim damağım kurudu ya. Of. La biriniz gelin daha, biriniz gelin gelin. Vay arkadaş. Bak karşına bak, karşına bak. Bak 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 bak. Ops. Biraz daha abi, biraz açık. Ya. Öldüm lan, helal. Abi yine hata ben yaptım yani. Atak yine benden geldi. Fakat Moskov burada doğru. Moskov burada. Şu mavi bir alalım biz. Hop. Ops. Ops. Aslan parçası.
Helal lan Tik. Vallahi helal olsun. Güzel. Ayakkabı çıkacak. Ayakkabımızı hemen çekeriz. Bu arada ananın, hadi lan, hadi lan, o düşer lan, hadi lan, o düşer lan. Franco'da kaldı. O gosh, 2 kill birden çıkartır mı hadi? Çok iyi. Franco çok güzel bir şekilde aldı onu. Ama geçmiş olsun. Çeç. Geri çekil aslan parçası, geri çekil. Geri geri geri. Moskova var. Gord var. Güzel. Acaba neredesiniz? Sen kardeş hayırdır, nasıl görebiliyorsun ki beni burada? He? Ben bilerek girmedim bu arada oraya. Onu söyleyeyim. Ops. Duvar atmadım. Ulti kullanmadım. Ölecekti zaten. Bakın Moskova büyük bir ihtimalle şey atacak. Ultisini atacak diyecektim de. Atmadı. Güzel abi, oynarım ben. Şunu bir yakalasak var şu Gord'u. Çok iyi olacak da. Tamam, o bende. O kurutta kaldı, olsun. Olsun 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 olsun. Kurutta kalması daha iyi bence. Gerçek abicim bak. Harbi salak. Yemin ederim harbi salak ya. Vallahi billahi harbi salak ya. Lan vursanıza. Ulan var ya. Ya yemin ederim. Çıkmam lazım. Hadi. Allah aşkına şu gerizekalıya baksanıza bir ya. Ya bir insan bu kadar da aptal olmaz ya. Vallahi billahi bir insan bu kadar gerizekalı olmaz ya. Gerizekalıya bak. Kaç kasmışım lan ben? 4000 kasmışım. Adamlar 3000 5000 kasan var. De Gord 5000 kasmış. İyi güzel. Gelin mi lan oraya? He, gelin mi? Gelirim lan. Geliyorum oğlum. Mavi de saldım hadi. Hadi gel. Anasının nikahı diyecektim.
Hadi hadi. Ulan var ya. Hadi onun ultisini ben bozdum. Hadi gerizekalı gel gel. Lan beyinsiz herifler, beyinsiz herifler. Şuraya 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 şuraya. Ya anasının avradını ya. Yemin ederim var anasının nikahını ya. Ya ne kadar gerizekalı varsa hepsi beni buluyor anasını satayım ya. Ya lanet olsun abi ya. Vallahi billahi lanet olsun. Anasını siktiğimin oyununu silin ya. Lord'u kim aldı ben görmedim. Helal lan. Tamam, Lord bizdeymiş. Ama Lord öldü mü? Ne ara kesildi lan Lord? Hadi lan Franco çekseydim var ya. Çok iyi olurdu. Gord ulti atarsa bize çok iyi olur. Minyon yok, minyon yok. Şu Gord'u ben bir Gord'u oynayayım diyecektim de. Yok abi oynayalım. Gel bak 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 Franco'dalar. Bak Franco'dalar. Bak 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 karşına bak karşına. Ben arkadan gireceğim abi. Ben sonradan gireceğim. Ah, ultiyi kullanamadım. Duvara atamadım anasını satayım ya. Çıkmam lazım. Hayır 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 çıkmam lazım. Hayır çıkmam lazım. O ne lan? Ne geçiyor anasını sattım o mahallesinden ya.
Bak bak. Şuna bak ya. Allah aşkına şuna bak. Adamın peşinden koş. Ah, öldünüz anasını sattım. Lan geri çekil, geri geri. Gord ve Xborg düşmüş. Güzel. Bunların canı nasıl? İkisinden canı full. Olsun abi. İki tank da var. Hafif geri çık. Hafif geri çık. Aslan parçası. Ben girmeyeceğim abi şimdi. Şuna hemen şöyle ben de birkaç tane vurayım da. Tamam. Güzel. Onu almayı başardık. Can dolduralım abi. Kule altına artık girmemiz lazım. Helal. Ops. Alamadık. Şu minyonları hemen temizleyeyim. Çeçelyon'un hasarı çok fazla değil mi arkadaşlar? Gerçekten çok iyi hasarı var. Şunlar Lord'la uğraşsınlar. Evet geldi. Geldi aslan parçası. Anasının nikahı diyecektim de benim ulti basmam sebebi hasar çok fazla yememe. Tek kanka zorlama. Hayır kanka zorlama. Zorlama abi, zorlama abi. Ultim yok, bir şeyim yok. Hayır. Yapma. Geri çık abi, geri çık. Güzel, Lord da bizde. Güzel. Gelin abi şu karşına oynarız büyük bir ihtimalle. Şu kuleyi alabilirsek aslında çok iyi olur da. Lan oğlum bir geri bas. Sanki kesebilecek. Seni satayım ya. Şunu da alayım. O Gord'u düşürmek lazım aslında ya. Oh ho ho. Oo aslan parçası. Yavaş. Serin gel. Ya anasının avradı kardeşim ya. Mahalleden ne geçiyor böyle? Oynarım abi ben buna. Oynarım abi, gir. Gir şuna, gir şuna, gir şuna, gerizekalı, gir şuna, gir, gir. Ya yemin ederim var ya.
Bu arada arkadaşlar mahallede ilaçlama aracı geçiyor da o yüzden o kadar ses geliyor yani. Belediyeye ait ilaçlama arabası var. Mahalleden geçiyor. Da doğru zamanı bekliyorum. Aslında ben Gaşın'ı bekliyorum. Ya Gaşın ya da Gord. İkisinden birini düşürmek istiyorum. Çeçelyon zaten uzaktan yapıştırıyor. Yapıştıracağı kadar. Girmeyeceğim abi, hayır. Şuna ben bir tane vurur muyum? Vuramadım. Aslında direkt de bitirebiliriz. Şöyle ben bir fırlatayım ya. İşte ben de bundan bahsediyordum. O yüzden bekleyeyim dedim. Ops. Ops. Hoppa. Aha. Base atmam lazım. Şu anda hepsi de beni arıyor. Evet. Bizimkiler gelene kadar bekleme yapmam lazım. Bekleyeceğim. Sürekli minyon, mavi buff falan almaya çalışacağım. Orada girmiyorlar değil mi? Yok.
Yanlış tarafa skill attım ben. Hadi çeç, yapıştır çeç. Lan gelsenize. Hasar mı var oğlum? Bu sefer hata yapmayacağım. Onu söyleyeyim. Baksana bir Gord direkt bana oynuyor. Çıkacağım. Lord geliyor zaten. Lord'la beraber girip ulti açmayı düşünüyorum aslında. Ne yalan söyleyeyim. Claude çok, çok erken ulti fırlattı. Şöyle ben bir basayım mı lan? He. Ay, ay cana bak. Ay, ananın. Abi kuleye vuracaktım ya ben. Vay aslan parçasına bak, dondurdu kendini. Tamam abi sıçtık. Sıçtık abi. Oyun bitti. Oyun çöp oldu. Dedim ama ben bu oyun GG diye. Belliydi. Aa, minyon oyun bitirecek anasını satayım. Vallahi oyun bitirdiler lan minyonlar. Neyse arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.